Gençler merhaba. Deneme 10'un çözümleriyle karşınızdayım. Efsane sorular çözeceğiz bugün. Gitgide bir çıtır zorlaşıyor sanki denemeler. Hazırsan birinci soru karşımıza gelsin ve başlayalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı birebir ve örten bir f fonksiyonu verilmiş. F eksi 1'de 0 diyor çarpı x. Bunun bir değer olduğunu biliyorum. Aslında f de şöyle bir c diyelim buna, tamam mı? Cx'in cevabı neymiş? X artı f0'ın değeri de e gibi bir şey olsun. Neyi fark ettirmeye çalışıyorum biliyor musun sana? Sonuçta bununla bu bir değer değil mi? Dolayısıyla bu fonksiyon bir doğrusal fonksiyonmuş. Onu keşfettirmeye çalıştım. Şimdi keşfettirdin hocam, ne oldu? Hemen doğrusal fonksiyon gördüğüm yere ax artı b dedim. Birebir ve örten olduğu için de doğrusal fonksiyon olmasına rağmen a'nın sıfırdan farklı olması gerekiyor. Sabit bir fonksiyon ne olmaz? Birebir ve örten olmaz. Her neyse. F eksi 1'de x'i bulalım. Bu neydi? Şu x'in yanındakini eksiyle çarpıyorsun. Eksi yapıyorsun. Bölü diyorsun. X'in katsayısına bölüyorsun. F'de x eksi b bölü a çarpı x. Ama ben ne yazacağım buraya? 0 yazacağım değil mi? Dur 0 yazalım. Daha düzgün olsun. Şöyle bir 0 yazalım. F eksi 1'de 0 eşittir. Eksi b bölü a. F'de eksi b bölü a çarpı x'in cevabı nereye eşitmiş? X artı 0 yazınca nereye eşit oldu? B'ye eşit oldu. Değil mi? Tamam. Hocam buradan çekebilir miyiz? Çekeriz. Bak x gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi b bölü a yazacağım. F'de eksi b bölü a çarpı x'in cevabı eşittir. A çarpı eksi b bölü a x artı b dedik. Hocam bunlar gitti. Dolayısıyla f'de eksi b bölü a çarpı x'in cevabı ne oldu? Eksi bx artı b oldu. Şimdi eksi bx artı b'yi nereye eşitledik hocam? Eksi bx artı b'yi nereye eşitledik? X artı f0 eşitledik. X artı f0 da zaten b'ydi. B'ler gittiği zaman b'nin sonucu ne geldi buradan? Bak dikkat et. Eksi 1 geldi değil mi? Eşitlenmesi için. Tamam hocam b'yi bulduk. B'yi bulduktan sonra da olayı bitirelim aslında. Şunlar bir gitsin. Ne var ne yok hepsi bir gitsin. Hemen geldim. F'te 1 yazdım. F'te 1 ne oldu? A artı B. F'te 2 ne oldu? 2A artı B. F'te 3 ne oldu gençler? Hemen bunu da yazalım. 3A artı B. Topla bunları. Buranın sonucu ne oldu? Hocam 6A artı 3B oldu. B'yi eksi 1 bulduk. 6A eksi 3'ün sonucu 9. A'nın sonucu buradan 2 geldi. Fx artık tüm hatlarıyla oturdu. Eşittir dedik. 2x eksi 1'imizi yazdık. Şimdi bana F4 lazım. F'te 4 yazdığım zaman 4 kere 2 8. 8'den 1 çıkarttım. 7. Ceyhan şıkkında bizleri bekliyor. Geçiyorum ikinci soruma. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. X1, x2, x3 gerçel sayılar olmak üzere azalan bir f fonksiyonunun dik koordinat düzleminde verilen grafiği şekildeki biçimdedir diyor. A'nın cevabı x1 ile x2'nin toplamıymış. B'nin cevabı x1 ile x3'ün toplamı ve C'nin cevabı da x2 ile x3'ün toplamıymış. Şimdi burada A'nın B'den küçük olduğunu, B'nin de C'den küçük olduğunu görüyorum. En büyük ikili kim gençler burada? B ve C değil mi? En büyük ikilide de söz sahibi olan kim peki? X3. Dolayısıyla biz burada en büyük sayının x3 olduğunu, En küçük ikili de beraber yan yana gelen x1'in de en küçük sayı olduğunu söyleyebiliyoruz. Aslında bizim şöyle bir bağlantımız varmış. X1 x2'den küçükken x2 de x3'ten küçükmüş dedik. Şimdi bu madem azalan bir fonksiyon, dolayısıyla bu işlem nasıl çalışacak? Tam tersine çalışacak. F'de x1 büyük olacak f'de x2'den, o da büyük olacak f'de x3'ten. Azalan fonksiyonun tanımı gereği. Bu da hangi şıkta? Denizli şıkkı bizim için uygun bir şık. Geçiyorum 3. soruma. 3. sorumuza devam ediyoruz. Fonksiyon dönüşümleriyle alakalı bir sorumuz var. F'de x artı 6 gx'e eşitmiş. Yani sen fonksiyonu diyor ki 6 birim sola al diyor. 6 birim sola al diyor. Burada da diyor ki fonksiyonun diyor x eksenine göre simetriğini al diyor, değil mi? Eksi fx. Şimdi gençler o zaman bunda eğim değişirken bu ikisinde eğim değişmeyecek. O zaman bak keşfedebiliyorum. Gördün mü? Şuradaki ifadede bunu 6 birim sola almış halim bu olabilir. Yani ben buraya gx kadar dersem burası fx olur. Ve gerçekten de fx'in x eksenine göre simetrini aldığım zaman bu ne olmuş olacak? Hocam hx olmuş olacak. Şimdi gel sıfırlarını karşılaştıralım. Burası f0. F0 dedim küçüktür. Kimden? Hocam h'da sıfırdan değil mi? H0'ın değdiği nokta neresi? Burası. Bu da kimden küçük? Hocam o da g'de sıfırdan küçük dedik. Var mı şıklarımızda böyle bir cevap bakalım. Bir zahmet Ceyhan'da olsun. Geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Barış Hoca matematik dersinde aşağıdaki tanımlamayı yapmış ve öğrencilere tanım altındaki soruyu sormuştur diyor. Doğal sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu her x doğal sayısı için x üstü ifadesi x pozitif tam sayısının rakamları toplamını ifade etmek üzere fx x bölü rakamlar toplamına eşitmiş. F'de 1'e bakalım. F1 nereye eşit? F'de 1 yazdım, eşittir 1 bölü 1 üstü. Bak 1 üstü dediğim ifade nereye eşit aslında? Rakamlar toplamı 1 olduğu için 1'e eşit. Dolayısıyla bu 1 geldi. Karşıya yolladığım zaman F'de m'in sonucu neye eşit gelecek? 2'ye eşit gelecek. Şimdi m'in nasıl bir sayı olduğunu bilmiyorum. Tabii iki basamaklı falan diye belirse de güzel olabilirdi. Şimdi bir basamaklı zaten olamaz değil mi? Bir basamaklı tüm sayıların cevabı 1 çıkacak. 3 yazsan 1 çıkacak. 4 yazsan 1 çıkacak. 4 bölü 4'ten. O yüzden iki basamaklı olabilir. 3, 4, 5, 6, 7 basamaklı olabilir mi? Onları kontrol edelim. Şimdi öncelikle ilk aklıma gelen sayı AB olsun. Yani m eşittir AB olsun. Dolayısıyla AB bölü A artı B'nin sonucu nereye eşit geldi? 2'ye eşit geldi. AB'yi 10A artı B diye açarsam burası 2A artı 2B gelecek. Hemen attığım zaman 8A'nın sonucu, bu arada benim dediğim çok saçmaymış şu an fark ettim. 8A'nın sonucu B'ye eşit. İlk defa çözdüğüm için soruyu biraz saçmalamışım. 3 basamaklı olamaz. Hocam niye olamaz? Şurayı çözeceğiz. Aklında bulunsun. Bir tane ABC sayısını sen A artı B artı C'ye böleceğim. Bunun cevabı 2 gelecek. İmkansız. Niye? 9 9 9 80 27 yapar zaten. 27 ile 2 çarptığın zaman maksimum 54 yapar. 3 basamaklıya ulaşamazsın, tamam mı? 4'ü 5'i konuşmaya bile gerek yok. Her neyse. Biz burada 8A'yı ne bulduk gençler? B bulduk. Tek ihtimal var. 1'e 8 ihtimali. Başka hiçbir ihtimal olmadığı için efsane sorunun çözümü 1 ile, yani deniz şıkkıyla bitti. Geçiyorum 5. soruya.
Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. X birden büyük gerçel sayı olmak üzere birinci musluktan saniyede logaritma x tabanında 3 birim küp su damlamakta. İkinci musluktan saniyede logaritma x tabanında 4 birim küp su damlamaktadır diyor. Birinci musluğun 0,4 dakikada. Bak 0,4'ü 60'ta çarparsam 24 bulacağım. 24'te burayı çarpalım. 24 çarpı logaritma x tabanında 3. Artı dedim. 0,2 ne kadardır? 12 saniye değil mi? 12 çarpı logaritma x tabanında 4 geldi. Eşittir dedim. Üçüncü musluğun A dakikada damlattığı su miktarına eşittir diyor ya. Bak şurada dakikayı sizle belki yeni baskıda düzeltirler. Saniye diye düzeltelim. Tamam mı? Nereye eşit olacakmış o zaman? A çarpı saniyede bu ne kadar harcıyormuş? Logaritma x tabanında 216 harcıyormuş. Şimdi bu denklemi kuralım. 24'ü aldım başa. Hatta böyle yapalım. 24'ü aldım başa. Logaritma x tabanında 3 üzeri 24 artı 12'yi başa aldım. Logaritma x tabanında 4 üzeri 12. Keza 4 üzeri 12 yerine 2 üzeri 24 de yazabilirim. Eşittir dedim. Logaritma x tabanında 216 üzeri a'ya eşit bulduk. Hocam sonra ne yapacağız? Tabanlar zaten aynı. 3 üzeri 24 çarpı 2 üzeri 24 nerede? Logaritma x tabanında eşittir dedim. Logaritma x tabanında 216 üzeri a'yı buldum. Üstler aynı iken altlar çarpılırdı. Burası 6 üzeri 24 değil mi? Aynen öyle. Bu 6'nın küpü olduğu için bu nereye eşit oldu? 6 üzeri 3a'ya eşit oldu. Tabanlar aynı olduğu için üstleri direkt eşitledi. Bak buradan 3a'nın cevabı ne geldi? 24 geldi. A'nın cevabı da tertemiz 8. CH şıkkında 5. soru bizi bekliyor. Geçiyorum 6. soruya. 6. sorumuza devam ediyoruz. A ve B birden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere. Logaritma 2 tabanında A bir tam sayı değilken logaritma 2 tabanında A'nın üstüne B eklendiğinde tam sayı oluyorsa B sayısını A sayısını tamlandıran sayısı deniyormuş. 2 üzeri 5 sayısı A sayısını tamlandıran bir sayısıymış. He. O zaman logaritma 2 tabanında A bir tam sayı değil ama A 30 artı 32 nereye eşitmiş? Bir tam sayıya eşitmiş değil mi? A gibi bir tam sayıya eşit olsun veya böyle dursun. Elemanıdır diyelim. Bir tam sayı olduğunu gösterelim. A sayısı da bak 32 çarpı 5 160'ın bir tamamlayanıymış değil mi? O zaman logaritma 2 tabanında 160 artı A elemanıdır. Yine bir z sayısı olduğunu söyledik. Tamam. Sayısını tamamlandıran sayısı olduğuna göre diyor. En küçük A sayısının rakamları toplamı kaçtır? Gençler siz de buraya bir herhangi bir isimlendirme yapalım, tamam mı? Ne diyelim hocam? Buraya E, buraya da F diyelim. Bak 2 üzeri E'nin sonucu nereye eşit oldu? A artı 32 eşit oldu. Ayrıyeten 2 üzeri F'nin cevabı nereye eşit oldu? Hocam o da 160 artı A'ya eşit oldu. Şimdi A'lardan kurtulmak adına alttan üstü çıkartırsam buraya eksiyle çarptım, topladım. 2 üzeri F eksi 2 üzeri E'nin sonucu A'lar birbirlerini götürdüğü zaman 160'tan 32 çıkarttım. 128'e eşit oldu. Burada bir problem yoktur diye düşünüyorum. 128 zaten 2 üzeri 7'ye eşit olduğuna göre. Şimdi bunu nasıl sağlayabilirim? Ben buraya 2 üzeri 8, buraya da 2 üzeri 7 dersem cevap 2 üzeri 7'ye eşit olur değil mi? 2'nin böyle mükemmel bir kuralı olayı vardı. Neyi söylüyor? En küçük ihtimal bulduk zaten. Yani f dediğim yere ne dedik? Biz daha yeni 8 dedik veya e dediğim yere 7 dedik. Oradan ilerleyebiliriz. Bak şu denklemden ilerleyelim, tamam mı? Logaritma 2 tabanında a artı 32'nin sonucu dedik ki 7.
A artı 32'nin sonucu buradan 2 üzeri 7'den 128. 128'den bir 32'yi çıkartmayı uygun görelim. 6, 96. A'nın sonucu 96 olduğuna göre 9 ile 6 rakamlar toplamını istiyor. 15'i işaretledim. 7. soruya geçiyorum. 7. sorumuza devam ediyoruz. X ve Y birden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere diyor. Logaritma x tabanında 108'in cevabı 4 ile 5 aralığında bir değerdeymiş arkadaşlar. Şimdi ben buradan x'i bulmayı keşfetmeye çalışacağım. Hocam x'e ben buradan 2 desem. 2 de 108. Kimle kim arasında acaba? 2 üzeri 6 64. 6 ile 7 arasında geldi. Dolayısıyla ben buraya 2 diyemem. 3 desek hocam. 3'ün 4. kuvveti kaç? 81. 81 ile 243 arasında mı? Evet öyle. Dolayısıyla ben buradan x'in 3 olduğunu bulabiliyorum değil mi? Ne yapıyorduk biz burada? Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 4 küçüktür dedik. Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 5. Gerçekten de 4 ile 5 arasında. X'i burada 3 bulduk. Gençler y burada biraz muallakta kalıyor. Dolayısıyla buraya bir revize gelecektir. Soruda kurgulanan çözümle ben size anlatacağım. Logaritma y tabanında 3'ün küpü, yani logaritma y tabanında 3'ün küpü 27. Nerenin elemanıymış? 2 ile 3'ün bir elemanıymış. Dolayısıyla y'ye burada verebileceğin iki değer çıkıyor. Bir değer gözden kaçmış. Y'ye 4 verirsem logaritma 4 tabanında 27. Bak 4'ün karesi 16. 4'ün küpü 64. 27 hem 16 hem de 64'ün arasında olduğu için y 4 olabilir. Ayrıyeten 5 de oluyor. Bak 5'in karesi 25, 125, tamam mı? Soruda 4 es geçilmiş, yani unutulmuş. Bir yerde düzenleme olacaktır. Y eşit değildir 4 yazılacaktır. Bir revizeye ihtiyacı var sorun ya da 27 değişecektir, bilmiyorum. Ben çözüm mantığını anlatayım sana. Burada y'yi 5 kabul edip bir çözüm mantığı uyarlamamız gerekiyor ama düzenleme böyle gelecek, haberiniz olsun. Logaritma 32x artı logaritma 5 tabanında 25y. Bak bu ne oldu? Logaritma 32 çarpı 3'ten 96. Artı dedim. Y'ye 5 dedikten sonra logaritma 5 tabanında 125. 125'in cevabı ne oldu? Hocam 3 oldu. Bunun değeri yaklaşık 1 ile 2 aralığında bir değer değil mi? Neden? Log 10 1'e eşitti. Log 100 kime eşitti? 2 eşitti. E bak log 10'la log 96 dedim. Log 100 aralığında değil mi bu güzel kardeşim? Tamam. O zaman kimle kimin arasındaymış? Bak 1 ile x diyelim buna 2 aralığındaymış. Ben bu ifade 3 eklersem 4 küçüktür x artı 3, o da küçüktür dedim. 3 eklemiştim 5. Yani 4 ile 5 aralığı Bursa şıkkında bizler için cevap olacak. Geçiyorum 8. soruya. 8. soruyla devam ediyoruz. X, x artı 2, x artı sayıları geometrik bir dizinin ardışık 3 terimidir diyor. Biz geometrik dizilerdeki ardışık terimini şöyle biliyoruz. Bu iki ifadenin çarpımı ortadaki ifadenin karesi oluyordu. Çarpalım bunları. X kare artı xy'nin sonucu, ortadakinin karesini alıyorum. X kare artı 4x artı 4 oldu. X kareler gittiği zaman y'nin sonucu ne oldu? Hocam 4x artı 4 bölü x'e eşit oldu. Buradan y'nin sonucu 4x bölü x artı 4 bölü x'e eşit oldu. Y'nin sonucu buradan 4 artı 4 bölü x oldu. Gençler x'in pozitif bir gerçel sayı olduğu bilgisinden yola çıkarak 4'ten daha büyük bir sayının olacağını, çünkü 4'e pozitif bir şey ekleneceğini fark ettim. Hangisi olabilir de 5 bana göz kırptı.
Geçiyorum 9. soruma. 9. soruyla devam ediyoruz. Şekilde boy uzunlukları verilen tüm çubuklar yan yana aralarında boşluk bırakılmadan tek sıra halinde sırasıyla diziliyor diyor. Ne yapıyormuş? Elimdeki buradaki çubukları ilk başta yan yana bu şekilde diziyormuş. Sonra diyor ki her bir çubuk doğrultusu değiştirilmeden bir önceki çubuktan 2 santim aşağıda olacak şekilde kaydırılıyor. Yani buradaki elimdeki çubuğu ne yaptı? 2 santim böyle kaydırdı değil mi? Bak aşağıya bunu koymuştum. Bu yanındaydı bunun 2 olarak, yani 2 santim olarak aşağı kaydırdı. Şimdi bu çubukların hepsini yaptığı zaman diyor birincinin başlangıcıyla ikincinin bitişi arasındaki uzaklık ne kadar olur diyor. Efsane bir soru sorulmuş aslında bize. Öncelikle senaryoyu anlayalım. Senaryo ne aslında? Şöyle biraz da büyük bir kalem tercih edelim. Elimde böyle bir çubuk var. Bu başlangıç çubuğu. Sonra 2 santim aşağı aldım. Böyle bir çubuk ilerlettim. Sonra geldim bunu 2 santim aşağı aldım. Böyle bir çubuk ilerlettim. Bunları buraya böyle sığdıramayacağız gibi. Şöyle biraz küçültelim. En son bu çubuğu ne yaptım? 2 santim aşağı alıp bu şekilde çizdim. Benden istediği şey şu aslında. Bunun son noktasıyla bunun başlangıç noktası arasındaki uzaklığı istiyor. Gençler bir Pisagor teoreminden biz bunu buluruz aslında. Yani şuradaki uzaklığı bulmak için Pisagor teoreminden yararlanacağım. Hocam nasıl yapacağız onu? Bak burası ne kadardı? 2 kadardı. Burası ne kadardı? 2 kadar. Burası da 2 kadardı. Dolayısıyla ben düşeyde ne kadar yol aldım? 2, 2, 2'den 6 kadar yol aldım. Peki yatayda aldığım yol ne? Hocam bunların her birini toplamam lazım. Değil mi? Burası log 250 idi. Burası ne kadardı? Log 50 idi. Burası ne kadardı hocam? Log 16 idi. Ve aynı şekilde burası da log 5'e eşitti. Şimdi bunları bir toplayalım istersen. Logaritma 250 artı log 50. Hatta şöyle yapalım mı? Bunlar aynı tabanda olduğu için, 10 tabanında olduğu için 250 çarpı 50 çarpı 16 çarpı diyelim. En son burayı da bir de 5'te çarpalım. Biraz da büyük bir kalem tercih edelim. Şimdi 250 dediğim ifade aslında 125 çarpı 2 değil mi? 5'in küpü çarpı 2 diye açtım. Bak 250. 50 denilen ifade 5'in karesi çarpı 2'ye eşit. 16 2 üzeri 4'e. Bu da neye eşit? 5 üzeri 1'e eşit geldi. Şimdi 5 üzeri 3, 5 üzeri 2 daha 5 üzeri 5. Buradan ne oldu? 5 üzeri 6 geldi. Çarpı dedim. Buradan 2 üzeri 6. Buradan da 10 üzeri 6 gelmiş oldu. Yani en nihayetinde yataydaki uzunluğum ne kadarmış? Şöyle güzel çizelim. Yataydaki uzunluğum, şunları bir toplayalım. Logaritma 10 üzeri 6'ymış. 6'yı başa atarsam 6 çarpı logaritma 10 gelecek ki logaritma onun sonucu da 1'e eşit. Dolayısıyla benim yatayda ilerlediğim mesafede 6'ya eşitmiş. 6 6 ise şuradaki Pisagor'u yapalım. Cevap da 6 kök 2 gelsin. Çok şahane bir soru. 9. soruyu bu şekilde kapattık. Geçiyorum 10. soruma. 10. sorumuza devam ediyoruz. K gerçel sayısı sıfırdan farklı olmak üzere AN dizisinin her terimi AN eşittir AN eksi 1 artı K eşitliği sağlanmaktadır diyor. A7'nin karesi eksi A4'ün karesinin cevabı 15K kareymiş. Hocam öncelikle ben bu ifadeyi açmak istiyorsam bu ifade şöyle açılır. A7 eksi A4 Çarpı A7 artı A4 geldi ve buranın da cevabı ne oldu? 15K kareye eşit geldi. Biz buradan A7 eksi A4'ü buluruz gibi. Nasıl bulacağız? AN eksi A'da n eksi 1'in cevabı K'ya eşit. Hemen değerleri yazalım. A7 eksi A6'nın cevabı K'ya eşit geldi. 7 yazdım. A6 eksi A5'in cevabı K'ya eşit geldi. 6 yazdım. En son A5 eksi A4'ün cevabı tekrardan K'ya eşit geldi. Taraf tarafı topladığımda bunlar birbirlerini götürecek. A7 eksi A4'ün cevabı ne gelecek? 3K gelecek. Eğer buranın cevabı 3K ise 15K kare olması için buranın cevabı ne gelmesi gerekir? 5K gelmesi gerekir. Hocam hemen bir taraf tarafa toplayalım bu işlemleri. Burası 5K. Bu gördüğüm güzel kardeşim ne kadar? 3K kadar. Taraf tarafı topladığımda 2 tane A7 A4'ler pıt pıt götürdü birbirlerine. 2 tane A7'nin cevabı 8K ise A7'nin cevabı 4K. A4'ün cevabı da ne oldu? K'ya eşit geldi. Hocam A7 bölü A4 gibi bir ifade gördüm. A7'nin cevabı 4K'ydı. 4K bölü K dedik. Bunlar birbirlerini götürdüğü zaman cevabım 4 geldi. O da Denizli şıkkında bizleri bekliyor. Geçiyorum 11. soruma. 11. soruyla devam ediyoruz. Çıkmış bir sınav sorusunun bir benzer sorusu. Orada toplam soruluyordu galiba. Burada da çarpım soruluyor. Herhangi ardışık 3 terimin çarpımı birbirine eşit olan bir AN dizisi için A6 ile A8'in çarpımı A7 eşit ve onun da cevabı 2 eşitmiş. Yani ben buradan anlıyorum ki A7, A8 bir de A6 bunları çarptığım zaman cevap 2 üzeri 2 eşit olacak. Neden? Burası 2, burası da 2. O zaman buradan şu mantığı çıkartacağım. Herhangi ardışık 3 terimin cevabı ne yapıyormuş? Çarpımı 2'nin karesi yapıyormuş. Dolayısıyla A1, A2, A3'ün çarpımı ne olacak? 2'nin karesi olacak. Aynı zamanda A4, A5, A6'nın çarpımı 2'nin karesi olacak. İlk 45 terimin çarpımı diyor. Bla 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 en son A43, A44, A'da 45'in cevabı 2'nin karesi olacak. Bunların her birini çarparsam gençler ne kadar ifade var? 45, 1, 45 tane terim var. Üçerli perlere ayırırsam toplam bu şekilde 15 tane çarpım gelecek. Dolayısıyla 2'nin karesi çarpı 2'nin karesi çarpı 2'nin karesi muhabbetinden toplamda ne kadar varmış? 15 tane varmış. Dolayısıyla buradan da cevabım 2 üzeri 30'a eşit gelecek. Ceyhan şıkkında tertemiz bizleri bekliyor. Geçiyorum son soruma. 12. soruyla devam ediyoruz. A'nın ilk terimi ortak farkına eşit olan sabit olmayan bir aritmetik dizi diyor. Yani A1'in cevabı nereye eşitmiş? R'ye eşitmiş. B'nin pozitif terimli bir dizi diyor. Tamam, o zaman B2'nin cevabı nereye eşitti? R'ye eşitmiş. A1'in cevabı da R'ye eşit diyelim. A'da 3'ün cevabı nereye eşit? Bir kontrol edelim. Hocam A1 artı 2R'ye eşit. Bu R'ye eşitse R da 3R'ye eşit. Eşittir dedim. R çarpı geometrik dizinin ortak farkına D dersem ne olacak? D kadar olacak değil mi? B2 çarpı D olması Gerekir. Hocam R'ler birbirlerini götürürse sabit olmayan dedi. D'nin cevabı ne geldi? 3 geldi. Tamam. Şimdi şu güzel kardeşimize bir bakalım. B4 denilen şey B2 çarpı D kare artı B2 çarpı D üzeri 4 eşittir A'da P'ye eşitmiş. Gençler zaten B2'nin cevabının R olduğunu biliyorum. D'nin cevabı 3 ise 3'ün karesinden 9 gelecek. Bu güzel kardeşimiz 9R'ye eşit geldi. Şimdi D üzeri 4'e odaklanalım istersen. D üzeri 4 nedir? 81'dir. 81 çarpı R gelecek tabi buradan da 81 tane R. Toplamında 90 tane R bulmuş oldum. Hocam bu AP'ye eşitmiş. O zaman diyorum ki A1 artı T diyelim. T çarpı R eşittir 90R yapsın. Hocam A1 R'ye eşit olduğu için T çarpı R'nin cevabı 89R geldi. Buradan T'nin cevabı ne geldi? 89 geldi. Yani aslında olay neymiş? A1 artı 89R'ymiş. Bu güzel kardeşimiz ne yapıyor? A'da 90 yapıyor. Gördüğün gibi Adana şıkkı bizler için cevap oluyor. Bu denemelik benden bu kadar. Kendine çok çok iyi bak. Deneme 11'de tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.